Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarınızın çok severek yiyeceği, hem çok faydalı hem de kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz harika havuçlu cevizli kek tarifim var. Gerçekten hazırlaması çok pratik, çok da lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye edeceğim tariflerden bir tanesi. İsterseniz hemen tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir kabımın içerisine oda sıcaklığındaki 4 adet yumurtamı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı dolusu toz şekerimi ilave ediyorum. Mikserimle yumurta ve şekerin beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Şekerimiz tamamen eriyene kadar güzel bir şekilde çırpalım. Daha sonra içerisine 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir miktar daha karıştırmaya devam ediyorum. İçerisine 1 paket şekerli vanilin, 2 paket kabartma tozu ve unumu ilave etmeye başlıyorum. İlk etapta 1 su bardağı kadar unumu ilave ediyorum ve mikserimle çırpmaya devam ediyorum. Unumu kontrollü bir şekilde ilave ederek kek hamurumun kıvamını ayarlıyorum. Bu tarifim için toplamda 2,5 su bardağı kadar un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 ml. Sizler de kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Kullanmış olduğumuz unun miktarı değişiklik gösterebilir. Daha sonra içerisine iri kırılmış yaklaşık 1 su bardağı kadar ceviz içi, 2 su bardağı kadar rendelenmiş havuç ve 1 tatlı kaşığı tarçınımı ilave ediyorum. Spatulam ile bu şekilde malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Havuçlarımı rendelerken rendemin en küçük gözünü kullandım arkadaşlar. Sizlere de o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Rondonuzun rendeleme aparatı varsa o şekilde de rendeleyebilirsiniz. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kekimi hazırlamak için ben yuvarlak kelepçeli kalıp kullandım. Kalıbımın tabanını pişirme kağıdı ile kapladım ve kenarlarını kestim. Daha sonra hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini kalıbımın içerisine döküyorum. Bu arada fırınımı 180 dereceye ayarladım ve ısınmaya bıraktım. Kek hamurumun hepsini döktükten sonra tezgahıma birkaç kez vuruyorum. Hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Daha düzgün ve daha güzel kabarması için. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımda yaklaşık 40-45 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kekim fırınımdan çıktı ve ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Daha sonra kekimin kenarlarını çiziyorum ve kalıbımı çıkartıyorum.
Kekim gerçekten çok güzel bir şekilde pişti ve kabardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık sünger gibi oldu. Bu aşamadan sonra üzerine servis tabağımı kapatıyorum ve servis tabağımın içerisine kekimi ters çeviriyorum. Alt kısmında kalan kalıbımı ve pişirme kağıdımı güzel bir şekilde çıkartıyorum. Hem görüntüsü hem lezzeti hem de yapımının kolaylığıyla herkesin baş tacı olacağı harika bir kek tarifi. Kekimi dilimleme işlemine geçiyorum. Bu şekilde dilimliyorum. Önce 4 parçaya bölüyorum ve bu 4 parçanın her bir parçasını da 3 eşit şekilde bölerek kekimi dilimliyorum. 12 kişilik kek elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Kalabalık gelen misafirleriniz için de çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Sizlerin kalıbı yoksa borcamda da aynı keki bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Kekimi dilimleme işlemim de bittikten sonra üzerlerine Antep fıstığımdan birer miktar serpiyorum ve süslüyorum. Bu aşama tamamen sizlere kalmış. Elinizde olan malzemelerle süsleyebilirsiniz veya hiçbir şekilde süslemeden de servis edebilirsiniz. Üzerine süsleme işlemimi de bitiriyorum ve kekimin sizlere yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içerisi çok güzel bir şekilde pişti ve kabardı. Yumuşacık harika bir kek oldu. Yaptığınızda ertesi güne kalmayacak nefis bir kek tarifi. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum. Beni oradan da takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.